Büyük Türkiye Partisi İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen tanışma ve dayanışma gününe Genel Başkan Hüseyin Durmaz, Genel Teşkilat Başkanı Ertuğrul Sarıçiçek, İstanbul İl Başkanı Muharrem Gökkaya, ilçe başkanları ile partililer katılım sağladı.
Türkiye'm, Türkiye'm cennetim, benim eşsiz milletim.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Büyük Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Durmaz konuşma yaptı.
Bir kişinin, bir kadronun değil, bu süreçte fikirleriyle, çalışmalarıyla, yetkin insanlardan oluşan, katkı veren, herkesin dualarıyla arkamızda duran, tüm halkımızın beraberce kurduğu bir partidir. Partimiz herkesin partisidir. Bizleri bu yeni parti kurmaya teşvik eden, halkımızın değişik değişim ve yenileme talebidir. Kendini yenilemeyen, halkımızın ihtiyaçlarına ve taleplerine duyarsız kalmış bir siyaset anlayışı ile Türkiye'nin yola dev- devam etmesi mümkün değildir. Bugün yepyeni kadrolarla tertemiz sayfalar açma zamanıdır. Vakit yenilenme vaktidir.
Durmaz'ın ardından kürsüye gelen Genel Teşkilat Başkanı Ertuğrul Sarıçiçek parti çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki bir oldukça var olacağız. Var oldukça yol alacağız. Bir çığ gibi büyüyecek teşkilatlarımızı Türkiye'nin en ücra köşelerinde kadar kuracağız. Evet, inanıyoruz ve inanıyoruz. Bugünkü toplantımız inancımızı daha da pekinleştirdi. Çığ gibi büyüyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Zafer inananlarındır. Değerli başkanlarım, inandığım yolda, inandığımız yolda yürüyoruz. Yollar e, güller ile süslü ise o yolun sonu zirve yoktur. Çünkü zafere giden yollar güllü değildir.
Programda İstanbul İl Başkanı Muharrem Gökkaya da konuşma yaptı.
Öncelikle Genel Başkanım Sayın Hüseyin Durmaz'a teşekkürlerimi borçluyum. Bu konuda bana tam destek olan Genel Başkan Yardımcım ve Genel Teşkilat Başkanım Sayın Ertuğrul Sarıçiçek Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere ayrıca tek tek kapınızı çalarak bana bu konuda destek olmanız için ayaklarınıza kadar geldim. Bakın ben buradaki listeyi okumayacağım. Çünkü içimden geçeni okuyacağım. Ben halkın içinden gelen, dediğim gibi müzik yapan bir insanım.
Heyecanlarımı mazur görün. İlçe başkanlarım, sayın değerli dostlarımla kapılarına kadar gittim. Çünkü genel başkanım bana güvendi, teşkilat başkanım bana güvendi. Ben de sizlere geldim, bu durumu anlattım ve güvenerek de yolumuzun açık olmasını istiyorum. Aramızda genel başkanım da biliyor, nifaklar çıktı önümüze. E, gruplarda gördünüz. Onları genel başkanım ve genel başkan yardımcımızla birlikte e, azlettik. Böyle bir insanları aramızda istemiyoruz.
Daha sonra partiye üye olan ilçe başkanlarına parti rozetleri takılırken Bayrampaşa İlçe Başkanı da Yücel Özcan hanımefendi oldu.
Sağ olunlardan sonra Dilek Hanım Almanya'da oldu.
Öte yandan programı World Türk Marmara Bölge Koordinatörü Mehmet Erdağ ve ekibi de takip etti.